Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına bildiğiniz gibi M S Ö sınavımıza çok kısa bir süre kalmışken hangi sırayla çözmeliyim ve sınavın kırılma noktası neresidir, bunları paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar M S Ö sınavımızın kırılma noktası ve hangi sırayla çözmeliyim sorularına başlayalım. İlk sorumuz hangi sırayla çözmeliyim? Şimdi arkadaşlar M S Ö sınavına geçen sene girmiş olan arkadaşlarımız da izliyordur şu an bu videoyu. Fakat ilk defa gelecek olanlar da vardır. Ben size şöyle kısa bir bilgiyle başlamak istiyorum. M S Ö sınavının arkadaşlar sosyali zor oluyor. Bu yani geçen seneki ondan önceki sorularda bakarsanız M S Ö sınavının bu geleneği haline dönüşmüş bir şeydir arkadaşlar. M S Ö sınavımızın sosyali zor olur. O yüzden hangi sırayla çözmeliyim sorusuna benim size fikrim öncelikle Türkçe, arka, akabinde fen, akabinde matematik ve en son sosyal. Hocam şimdi şöyle ki ben matematiğe çok uzun bir zaman ayırıyorum hepsini görebilmem için. Sosyale vakit kalmıyor. Arkadaşlar zaten önünüzde bir saat olacağı için yirmi dakika kala sosyale geçebilirsiniz. Şöyle altına yirmi dakika yazayım. Yani matematiğe başlarsınız, işte çözmeye başlarsınız. Zaten baktığınız saate son yarım saat diyor veya içiniz rahat etmedi öyle diyeyim. Son yarım saat kala geçersiniz sosyaliniz. Zaten on beş on altı dakika sürer. Ondan sonra tekrar matematiğe dönüş yapıp eksik sorularınıza bakabilirsiniz diyorum. Peki hocam bu sırayla çözersek bize e, yeter mi? Yani ne gibi bir artısı olur? Arkadaşlar şöyle ki Türkçe'yi zaten sona bırakırsanız dediğim gibi beyniniz almaz. O yüzden gerek sayısalcı, gerek sözelci, gerek eşit ağırlıkçı hiç fark etmiyor. Türkçeyi birinci sırada çözmesi önemlidir. Ha şurada ufak bir değişiklik yapabilirsiniz. Matematikle fenin yerine. Fakat onu da şu yüzden size önermiyorum arkadaşlar. Çünkü fen sınavı cidden M S Ö'ye göre gayet basit geliyor. Yani adamlar sosyalden zorlarken aynı zamanda fenden de soruları kolaylaştırıyorlar. O yüzden fen ve Türkçeyi garanti net olarak görüyorum. Bundan yapabildiğiniz kadar net yapıp yükseklere çıkmanız gerekiyor. Matematik ve sosyalle de eksiklerinizi tamamlamalısınız diyorum. Peki ikinci soru hocam. Sınavın kırılma noktası neresidir? Arkadaşlar sınavın kırılma noktası tam olarak ilk, şöyle mavi kalemimi alayım. Sınavın kırılma noktası ilk bir saat yirmi dakika. Hocam niye ilk bir saat yirmi dakika? Arkadaşlar çünkü ilk bir saat yirmi dakikada büyük ihtimalle şu iki dersi bitirmiş olacaksınız. Bu iki dersi bitirdiğiniz zaman matematik ve sosyale bir ön yargıyla yaklaşmanız veya aklınızın Türkçe veya fende kalması sizi tamamen demoralize edecektir. Bu sebepten dolayı sınavın kırılma noktası ilk bir saat yirmi dakikadır. Bu ilk bir saat yirmi dakika geçtikten sonra ya da bunu tam saatte sınırlandırmayayım size. Türkçe ve feni bitirdikten sonra arkadaşlar mümkün olduğunca bir on saniye Dinleniyorsunuz, nefes alıyorsunuz ve arkanıza yaslanın on saniye, emin olun size hiçbir şey kaybettirmeyecektir. Aksine matematik ve sosyalde moral ve motivasyonunuzu arttıracaktır arkadaşlar. O yüzden bir on saniye dinleniyorsunuz ve akabinde matematik ve sosyal çözmeye devam ediyorsunuz. O yüzden sınavın kırılma noktası dediğim gibi şu iki dersi bitirdikten sonraki süreçtir. Çünkü bu iki ders cidden bu iki derse göre daha çok netinizin geleceği sınav e, konulardır arkadaşlar. Dedikten sonra videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.